Bina 1800 yılından kalma bir bina. Restorasyonu Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğümüz yaptı. Şu anda bakanlığımızın sayesinde kurtarıldı. Belediyemizce de müze haline getirildi. Tabii aday arkadaşlarımız burada. Onlar da bu projenin devamını getirmelerini diliyoruz. Bir restoran kafe projesi burada belediyemizde hazır projesi. Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nden izin bekliyor.
Ben gururluyum. Turizm açısından bu lokasyonun özellikle daha da kıymet kazanacağını düşünüyorum. Çünkü hala devam eden kazılarımız var. Ben başkanımıza buradaki yapmış olduğu bütün çalışmalardan dolayı çok teşekkür ediyorum. Altınova'ya çok büyük değer kattı. Burada mutfağı açıyorsunuz adam yani. Burayı gerçekten kullandınız yani, değil mi?
Burası tabii yöresel ürünler merkezi olarak bayanlara teslim ettiğimiz, kadın girişimcilerimize teslim ettiğimiz bir alan. Adaylarımıza özellikle şunu söylemek istiyorum, başkan olacak arkadaşımıza. Buranın estetik görüntü olarak da daha güzel hale gelmesiyle ilgili bir projemiz belediyemizde mevcut. Tamamlarlarsa memnun oluruz. Arttırılabiliyor. Demonte şekilde yani yanına ekleyebilirsiniz. O yönden de kapasiteye göre arttırılabiliyor da.
Bunlar çok pahalı şimdi.
Özellikle Yalova Müzesi'nin kurulmasından ve kazı başkanlarımızın bu alanda yaptıkları çalışmalardan sonra tabir caizse nereye kazma vuruluyorsa tarih fışkırıyor.
Bunları da buraya getirdik. Bunlar pres ağırlıkları.